Şşş. Şu alarmı kapatın ya. Aa, ulan telefon çalıyor. Alo.
Hani nerede kaldınız la baydoktor?
Sen de kimsin sabahın köründe ya?
Hani ben Mahmut.
Aa Mahmut. Aa doğru. Mahmut buzdolabının önünde uyuyakalmışım ya. Kusura bakma. Yeni uyandım. Hemen geliyoruz.
Hani bir saattir bekliyorum, gelin la, kafam yamuldu la.
Tamam tamam, kafanı yamultma. Dikkat et. Geliyorum hemen ben. Hadi kapa telefonu. Allah kapattı. Arkadaşlar buzdolabının önünde uyuyakalmışım ya. Ulan nasıl yorulduysam artık. <laughs> Hemen şu kıyafetlerimi giyineyim. Nerede kıyafetlerim? Burada. Şu özel kıyafetlerimizi giyelim. Daha Sakar'la fakir uyandıracağım. Hemen şunları giyinelim. Hop hop hop, tamam. Şu kapıyı açalım. Aha bunlar da uyuyor hala. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi Sakar'la fakir uyandıracağız hep beraber. Sakar, fakir. Bunlar böyle uyanmıyor arkadaşlar. En güzel çözüm ne biliyor musunuz? Lan deprem oluyor, kalkın. Allah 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 Allah. Fakir, Sakar koşun.
Deprem oluyor, kalkın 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 kalkın.
Tamam dur dur dur, sakin ol, dur dur dur. Bitti bitti bitti. Bitti.
Nasıl bitti ya?
Sakin olun, böyle bir şey işte, dikkatli olun. Neyse sizi bilerek uyandırdım. Çabuk üstünüzü giyinin, Mahmut bizi bekliyor.
Dalga mı geçiyorsun ya? Ben sana böyle uyandırma demedim mi sana?
Sen kimsin lan?
Demedim mi?
Ya daha geçen deprem oldu fakir, görmüyor musun? Neyse hadi üstünüzü giyinin, çabuk olun.
Sen kimsin?
Sözümü giyelim.
Nasıl ben kimim? Sakar bu hala uyanamadı. Şunun keltoş kafasına bir tane daha vurayım şöyle.
Ah, bir tane daha vurayım.
Fakir bu kim ya?
Var mısın abi işte? Büyücü olmuş. Lan niye büyücü oldun sen?
Nasıl lan?
Ya çabuk, konuşacak zamanımız yok. Hadi üstünüzü giyinin, bir şeyler giyin, arabaya gelin çabuk. Hadi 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 yürü.
Aa.
Allah'ım ya Rabbim, bir de bunlarla uğraşıyoruz ya. Neyse arkadaşlar şöyle hızlıca gidelim. Bu arada Adana'da ve Hatay'da arkadaşlar, Maraş'ta bir sürü deprem oldu. Allah herkese yardım etsin vallahi. Siz de dikkat edin, sakın aşağı inmeye çalışmayın, yüksek yerlerde durmayın. Şöyle kapıyı açalım. Arabamız burada. Hemen şöyle binelim. Şu yan koltuktan bineceğim. Yapacak bir şey yok. Heh, çalıştı arabada, güzel. Şöyle şimdi geri geri çıkacağız. Aman bir yere vurmayayım ya.
Abi geldi.
Bir bunları bulduk evde.
Tamam şöyle dönelim.
Hayır.
Allah lan durun.
Ön koltuk benim, ön koltuk benim.
Tamam.
Ön benim, ön benim, ön benim. Ya bana ne? Gelmiyorum, gelmiyorum. Bana ne, bana ne?
Ya şimdi de ön koltuk kavgası yapıyorlar. Şunlara bakın. Bana bakın, bir yere gitmemiz lazım diyorum size. Lan fakir.
<laughs>
Fakir. Hayır. Şimdi ben bunlara büyü yapmaz mıyım arkadaşlar? Bunlara büyü yapmaz mıyım? Arabayı da aldılar gittiler. Ulan arabayı mahvettiniz ya.
Ne taraftan gidelim? <laughs>
Oha. Aa Mahmut da burada. Fakir, Sakar aşağı inin, geldik geldik. Burasıymış zaten.
Geldik ya.
Hani bu telefon hiç çalışmıyor la.
Ana Mahmut, selamun aleyküm.
Hani nerede kaldınız la? Sıcaktan kafam yamuldu.
<laughs> Kafası yamuk Mahmut. Ya bunlar kıyafet bulamadı üstüne. Baksana üstüne ne giymişler. Kız kıyafeti giymişler. <laughs>
Hani Sakar zaten giymiyordu da fakirin hali ne la?
O hala fakir.
Hey bana vurma.
<laughs> Arabayı ben bir şöyle kapatayım. Mahmut. Lan Mahmut arabayı kaçırmayın aşağıya.
Aa!
Ana araba ne güzel la.
İn lan, in lan aşağı, in lan aşağı. Öldürürüm lan seni.
Ana ben arabayı götürmüyorum la, dur la.
İn lan.
Mahmut niye bizi buraya çağırdın?
Ana fakir yeri göstermek için la işte bakın bura fakir ye.
Fakir gel bakayım bir, burası fakir yerine benziyor mu?
Hop geldim. Burası bayağı fakir evi ya. Bura benim evim gibi.
İyi bakalım, hadi o zaman gidiyoruz. Hadi hop şu barikatları açalım. Mahmut sen bizi bekle o zaman, biz geliyoruz.
Ana tamam ben gitmiyorum.
Geriye bak.
Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Bismillah, bu ne böyle? Oo lan arabayı aldı gidiyor Mahmut.
Ne haber? Arabayı kaçırıyor.
Ulan
Arabayı kaçırıyor.
arabayı boş verin. Bunlar ne lan böyle? Allah saldırıyormuş bunlar. Gel lan buraya, kafanı gözünü kırarım senin. Büyü de yapamıyorum valla. Öldüreceğim seni. Aha tamamdır.
Allah! Allah! Allah!
Ulan asayla geldik, hiçbir şey yapamıyoruz. Şuna bakın arkadaşlar. Bana da bir kılıç verin bari.
Buraya girelim, buraya girelim. Aa, burada bir şey var.
Hey hey. Bana da kılıç verin ya.
Merhaba. Hop, yok kılıç.
Aha burada sandık var valla.
Sen asayla.
Bu ne ya?
Oha ekmek.
Ekmek ve kömür çıktı sadece.
Kömürleri ben aldım.
Oo, Sakar sana küçük kılıç buldum bak. <laughs> Artık ben kullanacağım. Anam yarasa. Hop ölmüyor. Bu nasıl kılıç ya? Böyle küçücük kılıç ya.
Aa, burada da biri var.
Bu tarafa girelim bakalım, burada ne varmış?
Al ulan. Aa, bunu da öldürdüm.
Burada da ekmek var, kömür var.
Ya bu ne ya?
Allah ya, şunları kıralım artık, rahatsız olmaya başladım. Ayağıma çarpıp çarpıp duruyor ya. Sen niye gülüyorsun lan? Çok mu komik? He? Çok mu komik? Çok mu komik? Aha bir kapı daha var fakir burada.
Kırdım.
Sakar ya şu kılıcı bana ver de değiş tokuş yapalım.
Hop girelim.
Bu küçük, bu küçücük, ben bunu kullanamıyorum.
Aha silah silah silah. Burada silah var. Burada silah var. Boş ver kılıcı.
Aha silah, aynen aynen, bunları kırın, bunları kırın.
Ya bunu ben kıracağım. Benim o. Defol.
Dur bakalım, bunu da ben alayım. İnşallah güzel silah çıkar. Oo keleş çıktı. Tamam bu bana yeter arkadaşlar. Şöyle kalsın.
Hop hadi eyvallah.
Bu ne la?
<laughs>
Fakirler ne yer? Fakir bir soru var burada.
Soru mu ya? Ekmek yeriz.
Fakirler ekmek yer. Girelim bakalım.
Oo, burada biri var.
Aa doğru yere geldik galiba. Allah geberin. Tamam bunlar da öldü.
Abi ya bunu basit bir soru.
Aa güzel kılıçmış ha. Tahtadan ama. <laughs> Çamurdan hatta. <laughs> Fakir canım bile gitmiyor biliyor musun?
Ya gülme gülme gülme.
Bir tane daha vur, bir tane daha vur.
Vurmayacağım bana. Daha vur.
Oha silah yeri. Şunu kıralım bakalım, ben bir tane silah gelsin.
Ya bunu ben kıracağım ya, git yanındakini kır ya. Bu benim.
Tamam fakir ya, ben alacağım bunu.
Hayır ben alacağım.
<laughs> Ben aldım. <laughs> Vallahi tararım seni ha. Aha buradan çıktık. Burada ne var? Havuç. Hiçbir şey. Aha lav var. Aha burada da lav var. Dur dur Sakar. Fakiri trolleyeceğim. Dur dur dur. Fakir.
He.
Koş koş. Elma yerinde elmas varmış.
Ciddi misin?
Evet.
Bakayım. Aa, aa, lan.
<laughs> Vallahi kandırdık. Aşağı bak, kanalizasyon yapmışlar.
Aha.
Fakir aşağı düş.
Hayır. Hayır. Çıkarın beni buradan. Ölüyorum.
<laughs> Tamam fakir, tamamdır.
Çıkar beni. Ulan bir çıkayım var ya buradan.
Allah kaç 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 kaç.
Hepinizi tarayacağım.
Allah.
Hepinizi tarayacağım dedim. Gel lan buraya.
Mahmut arabayı hazırla.
Gel buraya.
Mahmut arabayı hazırla. Allah.
Öldüreceğim seni.
Ha Mahmut, Mahmut çabuk arabayı hazırla.
Seni öldür.
Bizi zengin yerine götür. Fakir geliyor. Allah. Koş koş koş, sür sen sür. <laughs> Enayiler orada kaldılar.
Fakir.
<laughs>
Demek beni öldürürsün ha? Ulan keltoş. Şimdi senin burnunu kırdım.
Allah. Mahmut seni süreceğin arabanın da senin de. Burada kaldık Mahmut. Allah. Allah.
Ölüyorum.
Kır şurayı, kır kır. Mahmut'un kullanacağı arabanın da.
Geldim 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 geldim. Allah Allah Allah.
Aha burası. Hii, geliyorlar geliyorlar. Allah.
Allah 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 Allah. Gel ulan gel. Gel ulan gel.
Allah.
Allah.
Arkadaşlar şuraya bakın. Burası bayağı zenginmiş. Allah.
Fakir ölüyor abi. Ya bırakın beni ya.
Tamamdır.
Tamam silahın mermisi bitti.
Burada bir kapı daha var. Allah, bunlar ne? Saldırıyor lan bunlar.
Sakar bizden önce gidiyor Sakar Sakar.
Hayır.
Gel şuraya Sakar.
Aha bunları da öldürdüm. Aha geliyorlar arkadaşlar, geliyorlar. Burası nasıl bir yermiş böyle? Şuraya bakın. Aha geliyorlar valla.
Salak Mahmut.
Kapıyı da örtelim. Allah Allah, durun lan, sakin olun. Bunları da öldürdüm. Tamamdır. Kapının şifresini bul diyor. Allah Allah. Bir sürü sandık çıktı.
Heh.
Bunları böyle koy.
Koş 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 koş. O her yere Hey, biz geldik.
Mermim de bitti ya. Allah Allah. Tamam durun durun. Durun durun.
Geç şuraya.
Şifre bende. Şifre bende.
Ne çıktı?
Şifre bende.
Ne çıktı?
Şifre bende.
Ne çıktı? Başka ne çıktı?
Başka ne çıktı hemen göstereyim. Bu çıktı. Başka bu çıktı.
Bunlara mermisiydi yalancı. Ver düzgün bir şey çıktı.
Tamam tamam durun. Vallahi açıyorum şimdi. Tamam şöyle bir kazma çıktı. Böyle bir şey çıktı. Böyle bir şey çıktı. İki tane daha var. Bunları da açıyorum. Oo, fakire kılıç çıktı.
Oo. Ya. Keltoş.
Yalnız şifreyi bul diyor.
Aa, şifreyi söyle.
Burada bir yerde bir şey. Aha.
Ver şifreyi.
Tamam buldum buldum. Durun durun, yazacağım yazacağım.
Hey.
Dur fakir, yazacağım ya.
Gel bakalım.
Şifreyi okuyorum hemen. Okuyoruz. 56 24 diyor. Yazalım bakalım. 56 24 doğru. Allah, geri kapandı kapı.
Aa.
Aha, açıldı. Gir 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 gir.
Hop, hadi eyvallah. Allah Allah. Oo, çok vuruyorlar, çok vuruyorlar, çok vuruyorlar. Çok vuruyorlar, öldüm ya.
Burada bir kapı var. Ana fakir öldü mü la?
Geldim.
Allah, geri gelmiş. Burada kaç tane yün var? Dikkatli bak. Kaç tane yün var?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Aa burada da yün var.
17, 17.
17 17 17.
16. Aha.
Aa, burada silah varmış. Ulan silahtan ben de almam lazım. Şöyle kır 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 kır. Hadi bakalım hadi bakalım arkadaşlar. İşte bu. Allah.
Çaldım. Oha! Çık Sakar çık, silahım var çık.
Aa burada da bir kapı var. Ben buraya gireceğim arkadaşlar. Allah. Gelin bakalım.
Allah.
Dedemin silahıyla vuracağım sizi. Hop.
Gizli kapıyı bul. Öldürdüm.
Aa yünler.
Günlerin kapışını belirliyor.
Kaç tane yün var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane sarı. Yani sarı 8. 8 numara sarı. Tamamdır. Şuna yazalım arkadaşlar hatta. Sarı 8 numara. Tamam. Fakir kırmızıdan kaç tane vardı?
Bir dakika. Sarı 8 değil, sarı 9 burada da var.
Tamam onu saydım işte, 8 tane var.
Hayır 9 tane var. Manyak mısın?
Artık her neyse ya, şunları açayım ben de. Asa çıktı gene. Bundan gıcık aldım, bunu atacağım.
Aa,
Sakar sesi geliyor ama nerede acaba? Hangi odaya gitti bu ya?
Buradayım buradayım abi. Kapının şifresini buldum.
Fakir ses Sakar burası değil değil. Aha bulmuş lan harbi. Oo. Allah, şifreyi nasıl buldun lan? Ulan Sakar etrafı yaktın hep. Şunlara bak.
Hey, ben de burayı buldum. Ben Burayı buldum, siz imkanı yok gelemezsiniz buraya. Şifre bende.
Sakar çabuk kır, Sakar çabuk kır.
Bana bir bakın ya.
Ulan Sakar çekil çekil çekil. Allah patladı her yer. Lan fakir neredesin sen?
Sizi de alayım, sizi de alayım. <laughs> Zengin oldum, zengin.
Allah. Buraya da girmiştik arkadaşlar. Burası değil. Şu taraftaydı fakir. Kıracağım burayı da. Pat Allah.
Allah.
Aha kaçamazsın kaçamazsın kaçamazsın.
Hayır, hayır bir şey yok burada.
Kaçamazsın kaçamazsın. Koy onu koy onu koy onu.
Zırhları al. Tamam tamam. Aa, arkanda da bir sandık var.
Hayır yok arkamda, yok arkamda. Fakir getir onu buraya. Vallahi öldürürüm bak. Fakir.
Hayır, hayır.
Hayır. Kaçamazsın kaçamazsın, kaçırmam seni. Hayır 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 hayır. Fakir bana da göstereceksin. Hayır koy onu yere. Fakir koysana şunu yere ya. Aha tamamdır.
Al ya.
<laughs> Şöyle arkadaşlar kaçalım.
Ha.
Kaç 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 kaç. Sakar kapıyı niye örttün? Tamam siz gidin. Arkadaşlar neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu an ikisi de gitti diyecektim. Sakar araba çalışıyor. Ya tamam Sakar ya, bölüşelim o zaman. Allah hayır, yine buraya getir.
Hayır, hepsini aldı.
Buraya getir.
Hepsini aldı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ada savaşları yapacağız. Ada savaşlarını çok istiyorsunuz. Ben de o yüzden bugün ada savaşları çekmek istedim. Karşımda da Sakar bebeğin adası var. Keltoş var. Ve bakın burada da fakir var.
Ben varım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aha burada da arkadaşlar Mahmut var. Bize item satacak galiba. Nasılsınız? İyi misiniz bugün?
İyiyiz iyiyiz.
İyi, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bugün ikinizin adasını mahvedeceğim. Küçük fakiri, küçük Sakar'ı yok edeceğim. <laughs>
Sen nesin?
Yok ki.
Şunlara bak, bana atar yapıyorlar. Neyse arkadaşlar bakın burada bir tane sandık var. Burada büyük baydoktor var. Herkesin adasında kendine ait bir karakteri var arkadaşlar. Bunu öldüren kişi oyunu kazanıyor. Herkes anlamıştır umarım. Bu arada videoyu da
Evet anladık.
Anladık anladık.
beğenmeyi unutmayın. Like atın videoya.
Hadi başlayalım ya.
İyi hadi başlayalım.
Ne yapacağız şimdi, elmasları mı kıracağız?
Allah elmas kırmaya başladılar. Ben de kazmamı aldım. Tamam şöyle gidelim. Şöyle arkadaşlar biz de elmasımızı kıralım. Bu sınırsız olması lazımdı. Aynen. Tamamdır şöyle kır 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 kır.
Sınırsız.
Bu sınırsız elmas çok güzel ya.
Evet bayağı iyi.
Bunu bize lazım.
Bundan her eve lazım vallahi arkadaşlar. Canınız sıkıldığında böyle elmas kazacaksınız. Neyse şöyle kıralım da Mahmut'a doğru yol çekmemiz lazım. Daha toprakları kıracağız, ağaçları kıracağız. Mahmut'a yol çekeceğiz.
İlk ben çekeceğim.
Fakir sen ne yaptın?
Ben elmas kırıyorum.
Hala kırıyorlar ya. Ulan siz çok açgözlüsünüz ya.
Ya.
Neyse arkadaşlar şöyle kıralım. Kır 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 kır. Tamam şimdi birazcık da şöyle ağaçları kırmaya başlayacağım. Yavaş yavaş yol çekmeye başlayalım arkadaşlar.
Allah.
Hadi bakayım kırıl kırıl kırıl. Tamam buradan da kıralım. 3 tamam.
Hop yiyeceğim.
Bunu da kıralım. Oo Sakar yol çekmeye başlamış bile. Hey fakir. Allah'ım fakir duymuyor ki beni.
Ne oldu
Fakir
Fakir.
ya?
duymuyor.
Efendim?
Bak bak Sakar ne yapıyor?
Aha!
Neyse arkadaşlar şimdi ben aklımı kullanacağım.
Oha! Hey Keltoş! Nasıl yaptın onu?
Ben gidiyorum.
Şöyle yapacağız. Tamam. Tek tek böyle yol çekeceğiz arkadaşlar. Biz de başladık. Hadi bakayım. Umarım aşağı düşmem.
Ya ilk ben gideceğim.
Sakar bayağı yaklaşmış. Fakirse hala elmas kırmaya devam ediyor. Tamam çok güzel. Şöyle hop hop. Vallahi bayağı da az kaldı. Hadi bakayım doktor ailesi. Bayağı da bloğumuz azaldı. Şöyle şöyle şöyle.
Ben geldim.
Allah Sakar gitmiş bile alışveriş yapmaya. Ulan Sakar elini hızlı tuttu.
Aa, ben gelemedim. Bloğum yetmiyor ki.
Yeter yeter. Tarlanın yanında odunlar var. Onları kırmayı unutmayın.
Aa.
Abi.
Tamamdır.
Anladım.
Aa, oha Sakar roket almış Mahmut'tan. Aha patlat. Allah. <gasps> Fotoğrafıma sıktı. Ulan Sakar, senle görüşeceğiz oğlum. Tokat manyağı yapacağım seni. Şöyle blokları çevirelim. Ulan sen bizi ne sanıyorsun ya? Bakın şimdi arkadaşlar şöyle yol çekelim.
Vurma.
Şöyle tamam. Hadi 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 hadi, elimizi çabuk tutmamız lazım. Şöyle şöyle şöyle. Tamam, 9 tane kaldı. Bayağı da yaklaştım. Mahmut geliyorum, beni bekle. Şöyle şöyle şöyle. Mahmut konuşmuyor herhalde. Ulan Mahmut tipe bak, şunun kafası yamuk ya.
Ya benim yolumu patlatmış ya Sakar.
<laughs>
Ulan Sakar öldüreceğim lan seni. Benim yolumu kırdın zaten bloğum yok.
Aha fakir yol çekiyor.
Hani hepiniz öleceğiniz, ben Yamuk Mahmut.
Ulan yamuk Mahmut, kafan da yamuk zaten. Tost makinesine benziyor. <laughs> Şöyle kır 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 kır.
Ya bu ne yolmuş ya, bitmiyor.
Fakirin yolu bayağı uzun arkadaşlar, baksanıza. Şöyle kıralım bunları da. Tam bu blok bana yeterli olur. İlk defa Mahmut'tan alışveriş yapacağım.
Hey bir dakika. Burada hile var ya. Benim adam en uzakta Mahmut'a.
Ya fakir bana ne ya? Aha vallahi geldik, şunu da kıralım.
Dur sen, dur Sakar. Ya şey yapma. Benim yolumu kırma. Ya patlatma, zaten yolum yok ya. Vallahi konuşmam seninle.
<laughs> Yolunu patlatıyor.
Konuşmam, konuşmam.
Aha yamuk Mahmut, senden şimdi eşya satın alacağım. Ne satıyorsun? Oo, sandık mandık satıyor. 16.
Fakir koş, vur hele vur.
Bundan bir...
Dayak satıyor, dayak satıyor.
Allah fakir. Ulan fakir. Hayır.
Hayır. Beni de aşağı attın ya.
Ulan fakir ne yaptın ya? Ulan fakir seninle görüşeceğim. Sen bittin, bekle beni orada.
Ya bak bu Sakar yolumu kırıyor. Vallahi öldüreceğim ben bu Sakar'ı. Sakar abi seni oyna biraz ya.
Aha Sakar da geliyor. Ulan gel bakayım lan, dövüşeceğim seninle bu sefer. Allah. Nereye gittin lan Sakar?
Ay.
Allah öldürüyor beni arkadaşlar. Şuna bakın. Hayır ya. Aa.
Ben öldürdüm. Şimdi Sakar'ı öldüreceğim.
Allah'ım ya Rabbim. İnşallah bir silah alabilirim arkadaşlar. Yoksa bu böyle olmayacak. Fakir gel bakayım.
Hop.
Sen de ben öldüreceğim. Gel bakayım buraya fakir. İşte bu, öldürdüm.
Ya dur ya, ne güzel silah alacaktım.
Şimdi Mahmut'tan bir tane bunu alacağım.
Roket mermisi aldım da roket alamadım.
Aa, roket varmış arkadaşlar. Başka yay var. Ben yay alacağım. Ha bir de ok var. Ok da alalım şöyle. Tam bunlar bize yeter. Şöyle adamı da hayır.
Hop eyvallah.
Neyse arkadaşlar, birkaç parça eşya almayı başardık. Şimdi hemen açalım şunları. Bakalım, böyle bir kutu varmış.
Ya Sakar'ı öldüreceğim.
Oo, içinden zırh falan çıktı. Süper. Şöyle yapalım şöyle. Artık golden apple'ımız da var.
Fakir öldürdüm.
Tamamdır. Ya arkadaşlar bu yay hiçbir işe yaramıyor. Atacağım gitsin ya. Bu ne böyle, silah istiyorum ben ya. At bakayım şunu. Şunu da at.
Hop al sana silah.
Hop, birazcık elmas kıralım arkadaşlar. Şöyle elmaslarımız artsın. Ondan sonra daha da fazla eşya alabiliriz. Zaten zırhımız da var, kılıcımız da var. Savaşabiliriz. Şöyle tamam, bayağı bir elmasımız oldu.
Sakar'ı öldür, Sakar'ı öldür. Abi Sakar'a bak, Sakar'a bak.
Odunumuz var. Aa Sakar'a bak, eşya almaya gidiyor. Ulan keltoş kafalı seni. Bekle bakayım sen. Şöyle.
Yolunu patlatacağım.
Tamam. Allah. Bunu da alalım.
Aa yolunu patlattı senin.
Sakar sen bittin. Fakir, bu Sakar'ın suyu ısınmaya başladı ha.
Evet evet, onun burnunu kıracağım.
Şöyle arkadaşlar artık elmas kazmamız var. Elmas kazmayı kullanalım.
Ya iki tane aynı zırhtan çıktı. İsteyen var mı? Sakar vereyim sana.
Haha, olur olur fakir.
Dur dur, Sakar'ı vermeye geliyorum.
Yola at da alırız. Şöyle kıralım arkadaşlar.
Sakar niye öldürdün beni?
Hadi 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 hadi.
Tamam tamam, zırhı vereceğim sana. Hadi biz kazanacağız.
Valla.
Aha gel.
Tamam tamam.
Ama güçlü bir zırh bu. Bak gel vereyim.
Tamam. Toplam 25.
Ah.
26 tane oldu arkadaşlar. Şimdi ortaya girebiliriz.
Hadi eyvallah. Sakar öldürdü bak
Allah, yolumu kırmışlar. Ulan Sakar, benim yolumu niye kırıyorsun ya? Arkadaşlar hemen şuradan blok alacağız. 6 tane.
Ya ne güzel öldürecektim Sakar. Abi gördün mü?
Görmedim vallahi fakir. Benim yolumu kırmış ya.
Evet. Bir dakika, ortadaki adam blok satıyor mu?
Hayır, blok falan satmıyor kimse. Şunu birleştirirsem hop tamamdır. <gasps> Allah ulan Sakar. Ya bunlar fazla olmaya başladı ama ha. Siz bittiniz lan, geliyorum, bekleyin buraya. Bekleyin bekleyin, geliyorum. Şöyle koşalım şuradan. Hop buradan zıpladık, tamam. Buradan gideceğiz şimdi. Aha. Ben senin o keltoş kafanı kazımaz mıyım ha? Gel bakayım buraya, gel gel. Gel bakayım buraya, gel gel. Gel buraya gel. Seni var ya mahvedeceğim keltoş kafalı seni. İşte bu.
Sakar öldürüyor seni Sakar. Evine girdi, patlattım.
Allah, kendi evini patlattı.
Ben patlattım.
Sakar görüşürüz. <laughs> Sakar'ı da. Allah.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Yok.
Hayır.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi alışveriş yapıp birbirimize saldıracağız artık.
Aa, Sakar'ı öldürüyorum. Sakar'ı öldürüyorum. Sakar'ı öl. Hadi. Hadi.
Aha öldürüyor, vallahi öldürüyor. Ben de ona yardım etmeliyim. Bu Sakar bize çok sıkıntı çıkardı arkadaşlar. Silah yok mu ya?
Ya bu niye ölmüyor ya? Aa, öldü.
Şöyle.
Sakar öldü. Sakar öldü. Sakar öldü. Sakar öldü. Sakar öldü.
Aha ölmüş. Vallahi ölmüş.
Yaşasın ya.
Sakar'ı öldürürsek oyun biter arkadaşlar.
Yaşasın ya.
O yüzden bunu alacağız. Bir de bunu alacağız. <gasps> Allah! Sakar ateş etti bana.
Oo, Sakar etmedi, ben ettim.
Sen mi ettin? Ben de şimdi sana edeyim mi? Hop. Tamam, şimdi sıra Sakar'da. Hop geliyor Sakar, tut.
Aa, fakir ölüyor.
<laughs>
Hayır ya, ben niye ölüyorum? Hey, buradan öldürüyor. Hile var, saymam, oynamam, vallahi oynamam. Ben de buradan seni öldürüyorum o zaman abi.
Nasıl oradan beni öldürüyor ya?
Şöyle.
Ne oluyor ya?
Vallahi buradan öldürüyor Sakar. Ben de seni öldüreceğim buradan.
Tamam, güçlendik arkadaşlar. Şimdi Keltoş'un evine doğru gidebiliriz. Bay bay Keltoş. Bay bay Keltoş. Bir tane daha geliyor, bir tane daha. Hop.
Hadi Keltoş'u öldür. Keltoş'u öldür.
Aa vallahi gidiyor oraya.
Öldürdüm. Yes. Yarım kalp.
Oo, fakir havaya uçurdum.
Oy.
<laughs> Çok iyiymiş bu.
Hey abi, şimdi Keltoş öldü. Keltoş'un daha doğma hakkı yok. Değil mi?
Yok, Sakar elendi. Sırada küçük bir şey, büyük fakir var. Aha ona da vurdum. Allah!
Defol.
Beni havaya uçurdu la. Neyse biraz daha elmas kazalım arkadaşlar.
Sakar silahlarını ver bana. Sakar Sakar silahlarını ver.
Şöyle kıralım.
Ne?
Hadi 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 hadi, kırıl kırıl kırıl.
Silahlarını ver bana.
Tamam, çok güzel.
Ya.
İşte bu. Sakar elendi arkadaşlar. Şimdi gideceğiz oradan. Oradaki altın sandığı da almak istiyorum. Altın sandık çok güzel bir şeye benziyordu. Şöyle biraz daha kıralım. Fakir bekle, geliyorum senin için.
Ben nasıl geliyorum senin için? Aa, yaktım senin çıranı.
Aha geliyor.
Şimdi görürsün.
Gel gel. Hop merhaba. Hop kafan.
Hayır ya.
<laughs> Ben de aşağı düştüm ya.
Headshot yedim ya.
Ya fakir sen sürekli bana mı geleceksin? Neymiş bu böyle? Pat. Patlatamadım. <gasps> Patladı birazcık.
Oy.
Silah almış.
Abi sıkı.
Allah. Ulan fakir bekle, ben de bir gün zengin olacağım. Aşağı düştü. <laughs> O aşağı düşmemiş. Oha silah almış.
Hayır. Yersin öyle sahteyi.
Silah almış. Hayır.
Hadi.
Ha, geldim. Geldim. Nerede bu fakir ya? Aha Bay Doktor burada.
Nerede nerede nerede? Aa, işte burada.
İn lan oradan aşağıya. İn oradan aşağıya.
Ay. Ay, inmiyorum. İnmiyorum.
Kafandan vuracağım.
Ay kafam.
<laughs>
Oğlum şöyle buraya atlarım.
Aa.
Aa, kafam düştü. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Ulan fakir sen bittin, gel bakayım buraya.
Allah. Oy.
Şuna bakın, alev atıyor bana.
Hop öyle.
Allah, yanmayacağım yanmayacağım.
Yakacağım seni. Aa, mermim bitti. Mermim bitti.
İşte bu. Mermisi bitti. Şimdi ne yapacak?
Bakın.
Hadi hadi hadi. Hop. Hayır ya.
<laughs> Yanarak öldü arkadaşlar. Tamam, şimdi sıra bizde.
Tamam. En azından canını azalttım bayağı bir. Böyle atsam sana.
Allah.
Dıkşı.
Neyse arkadaşlar, biz şöyle elmaslarımızı kırmaya devam edelim.
Kazmayı aldım, şimdi elmas kıracağım. Ben çok hızlı kıracağım elmasları bu kazma sayesinde.
Sen bekle fakir, ben seni acı çektireceğim. O bombaların hesabını vereceksin. Öldüreceğim o fakiri de.
Hiçbir şey yapamaz. Ya bu kazma hızlı kırmıyor, dolandırıldım.
Tamamdır arkadaşlar, dolandırılmış o da. Biz de o sırada hızlıca markete doğru gidelim şöyle. Blokla yolları çekelim.
Şu altın sandığında ne var acaba ya? Aa bir dakika. Aa, şey yapıyor. Bomba atacağım. Hadi tut. Hadi.
Allah, kaç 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 kaç.
Atamadım.
<laughs> Bombası bitti. Ulan fakir, sen bittin oğlum, bekle. Mahmut merhaba. Ver bakayım şunu bana. Arkadaşlar bunun içindekini çok merak ediyorum. Açacağım. <gasps> Oha, bunlar var mıymış oyunda? Ulan fakir, şimdi yedim seni.
Durun ben.
Şöyle.
Alacağım ben de ondan. Ben de ondan alacağım. Göreceksin önüne.
Fakir ne haber?
30. Geliyorum geliyorum. Hey! Ne oluyor?
Fakir merhaba.
Oh!
<laughs> Oyna bakalım fakir birazcık. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi lazerin gücünü?
Ya ben sana öyle yapmadım. Ben sana öyle yapmadım. Yapma.
Tamam tamam, dur dur, sen bittin. Şuradan bir çıkayım var ya. Şimdi bunu elimize alacağız.
Hadi hadi hadi.
Tamam. Fakir nereye geliyorsun? <laughs> İşte bu.
Bana ne hile yapıyorsun, o silah oyunda yok. Yasak.
Ne oldu? Bombam vardı. Bombalarım bitti fakir. <laughs>
Dur bir dakika. Aa, bir dakika. Aa Sakar. Arkanda Sakar var. Dur dur dur.
Ne sakarı ya? Aa, beni kandırmaya çalışıyorsun.
<laughs>
Ulan fakir, burada bile hile yapıyorsun. Hop hop. Hadi bakalım fakir. Allah aşağı düşürdü.
Hadi gidelim.
Hayır.
Ama ben...
Arkadaşlar gitti, o da almaya gitti. Onu almaması lazım. Ulan fakir, seni öldüreceğim, bekle sen.
Hop aldım.
Arkadaşlar alıyor, vallahi alıyor.
Aldım aldım aldım.
Vallahi alıyor.
Ay yedim.
Aa, aşağı düştü, aşağı düştü. İşte fırsat bu fırsat. Hadi bakayım doktor, son bir şansım var.
Tamam şimdi açabilirim onu.
Tamam, şöyle koşalım.
Hey! Nereye geliyor bu bakayım? Dur bakalım. Hop defol.
Hayır Allah, fakir dur, fakir dur. Tamam, konuşarak anlaşalım.
Geri git geri git, benim sinirimi bozma.
Tamam gidiyorum ya, seninle de uğraşılmıyor ha.
Hop.
Neyse arkadaşlar şöyle geri geri gidelim.
Yap seni yap.
Elmaslarımızı kıralım. <laughs> Beni burada görmüyor. Birazdan gidecek buradan, iyi izleyin.
Ben gideyim. Biraz daha alışveriş yapacağım. Ya bu ne biçim yol çekmiş buraya ya? Benim yolumu mahvetmiş. Şöyle.
Ha, gidiyor vallahi gidiyor.
Tamam şimdi seninkini öldüreceğim. Öldürmeye gidiyor. Allah.
Koş abi koş.
Allah, işte bu fırsat.
Ne koşuyor? Aa, hayır.
Haha fakir.
Hayır. Hayır.
Gel bakayım buraya.
Gördüm gördüm.
Hop, bir tane daha pompalı, bir tane daha kafana.
Öldürme lütfen lütfen. Lütfen lütfen öldürme öldürme.
Öl artık. Allah, aa, öldürdü.
Öldürme ya.
Kendisi öldürdü. <laughs> Arkadaşlar şimdi fakiri öldürürsem oyunu kazanabileceğiz. Hadi bakayım fakir, gel de göreyim seni.
Hayır. Aşağı düşüyordum. Öyle öyle.
Allah, mermiler bitti. Kılıç kılıca çözeceğiz bu işi.
Mermiler.
Gel bakayım, kılıç kılıca geliyorsa.
Yo ben de seninkini öldüreceğim.
Ya mermisi bitmiyor. Allah öleceğim. Öleceğim, hayır. Şunu yiyelim hızlı şekilde.
Okay.
Tamam. Yo daha kaybetmedim daha. Kaybetmedim. İşte bu. Hayır. Gel buraya, neredesin fakir?
Seninki saklanmış. Seninki nerede? Nerede?
<laughs> Bulamıyor bulamıyor.
Nerede?
Gel bakayım buraya.
Nerede? Hayır. Bir dakika.
Öldüreceğim seni. Mermisi bitti, mermisi bitti. <laughs> Haha, işte bu. Gördünüz mü arkadaşlar? Oyunu biz kazandık. Neyse doktor ailesi, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Of ya.
Daha fazla kule savaşı için videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Fakir, Sakar, görüşürüz.
Neyse ben sonuncu olmadım. <laughs> Noob Sakar.
Bakalım bir sonraki oyunda kim birinci olacak? Videoya sizden 40.000 like istiyoruz. Hadi bakayım herkes gücünü göstersin. Like'a kafa atın.